Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail güçlerinin Kudüs'e olan saldırısıyla alakalı açıklamalarda bulundu. İsrail'in Kudüs'e ve Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırının alçakça ve kabul edilemez olduğunu söyledi. İsrail derhal bu tutumundan geri dönmeli. Yoksa Türkiye olarak biz gereğini yaparız. Şunu kimse unutmasın. Bizim savunma sanayimiz karşımızdaki ülkelerin hepsine yetecek kabiliyettedir. Kimse Türkleri ve Müslümanları hafife almasın. Ben buradan diğer Müslüman ülkelere de çağrıda bulunmak istiyorum. Efendimiz dünyanın bir ucunda Müslümanın ayağına diken batsa, dünyanın diğer ucundaki Müslümanın canının yanması gereğini buyuruyor. Dinimiz gereğini yapmak zorundayız. Yoksa yarın aynı zulüm bize de gelecektir ifadelerini kullandı. Allah Türk'ü ve Müslümanları muzaffer eylesin.